Hoş geldiniz. Karşımda bir realme G T sekiz Pro var ve bugün bu cihazın kurulum sürecini nasıl gerçekleştireceğimizi göstereceğim. Cihazı ilk kez başlattığınızda benim ekranımda gördüğünüzde aynı ekranla karşılaşmalısınız. Bu genel bir karşılama sayfası aslında. Ve şimdi buradaki oka tıklayacağız. E, bu da istediğimiz dili seçmemizi sağlayacak. Bende zaten İngilizce seçiliydi ki zaten seçmek istediğim dil de bu. Ama görebileceğiniz gibi seçebileceğimiz birçok başka dil de var. Ayrıca burada erişilebilirlik açısından ek seçenekleriniz de var. Böylece TalkBack ve büyütme özelliklerini açabilirsiniz. Ben bu ikisinden hiçbirini kullanmayacağım. Her neyse, dilinizi seçtikten sonra ileriye tıklayacağız. Şimdi burada bölgemizi seçebiliyoruz. Şimdi burada biraz komplo teorisi gibi olacak ama belki de ilginizi çeker. Bu konuya biraz değinmek istiyorum. Bunun cihazı gerçekten etkileyip etkilemediğini bilmiyorum ama etkilemese bile bunu ek bir önlem olarak almakta fayda var diye düşünüyorum. Çünkü bu cihazınızın nasıl çalışacağını gerçekten değiştirmiyor. Gördüğüm kadarıyla hiçbir şey gerçekten değişmiyor. Ama eğer henüz kontrol edemediğim ya da etmediğim bir şeyi değiştiriyorsa bu harika olurdu. Burada bahsettiğim şey bölgenizi seçmek ve belki de aslında yaşadığınız yer olmayan bir bölgeyi seçmek. Polonya'yı seçeceğim çünkü aslında oradanım. Ama sadece bu yüzden seçmiyorum. Aslında Polonya'yı seçmemin sebebi Polonya'nın Avrupa Birliği'nde yer alması ve görünen o ki Avrupa Birliği şirketlerin ne istediğine hiç aldırış etmemekte kararlı. A B D bunun tam tersi. Avrupa Birliği ise tam tersini yapıyor ve şirketler için değil, tüketici için mücadele ediyor. Yani işin aslına bakarsanız Avrupa Birliği onları e, tüketici karşıtı uygulamalar yüzünden sağa sola dava ediyor ki henüz fark etmediyseniz her şirket bu tür ihtimalleri makul olanın bile ötesine taşımakta kararlı. Evet, buzdolabımda reklam görmek isterim. Ne kadardı? üç bin dolar mı? Lütfen Samsung. Ve sonra ben onları engellemeye kalkarsam bana dava aç. Çünkü Tanrı korusun bu konuda bir kontrolüm olsun. Her neyse, ben tüketici dostu olan bir bölge seçeceğim. Yani Avrupa Birliği'ne ait herhangi bir yer. Yani Polonya. Ve bunun sebebi şöyle bir durum olduğunda, yani asıl mesele şu ki Avrupa Birliği bir şirketi Avrupa Birliği yasalarına uymaya zorladığında o zaman ya para cezası alacaklar ya da ödememeyi seçerlerse tamamen piyasadan çıkarılıyorlar ve ya kurallara uyuyorlar ya da uymuyorlar ve piyasadan siliniyorlar, değil mi? Her iki durumda da aslında para kaybediyorlar ki bir tüketici olarak dürüst olmak gerekirse bunun umurunda olmamalı.
Bunu göz önünde bulundurursak büyük ihtimalle şirket kurallara uyacaktır. Çünkü aksi takdirde para kaybederler. Ve tam olarak bilmediğim şeylerden biri de bu durumun etkileyip etkilemediği şirketin kurallara uymasıyla ilgili. Kurallara sadece Avrupa Birliği için mi uyuyorlar yoksa tüm küresel pazar için mi? Bir şey bana bunun çoğunlukla sadece bir bölge için olacağını söylüyor. Yani örneğin A B D'de olsaydım Apple'ın bana üçüncü parti mağaza erişimi sunmasını beklemezdim mesela. Çünkü bu temelde karlarının yüzde otuzunu kaybetmeleri anlamına geliyor. Gerçi şimdi hatırladım. Bu aslında doğru değil çünkü geçtiğim kaydı ve biraz da yan yoldan gittiğimi e, düşünürsek hala gelir elde edebiliyorlar. Ama diyelim ki edemiyorlar. Yani örneğin bundan eminim ki sadece Avrupa'da buna uyacaklardır. A B D'de ise uymayacaklardır. Bu yüzden Avrupa Birliği ülkeleri gibi bir şeyi seçmeyi tercih ediyorum. Ek olarak gizlilik açısından biraz daha önemli olan bir diğer örnek ise mesela Birleşik Krallık gibi bir yer. Birleşik Krallık şirketlerden birine temelde kendilerine bir arka kapı vermesini zorlamaya çalıştı. Bu da o belirli sistemi kullanan her kullanıcının sistemine erişim anlamına geliyordu. Apple mıydı yoksa Android miydi hatırlamıyorum. Burada çok da önemli değil ama temelde bu işin işleyişi şöyle olurdu. Suçlu olduğun varsayılır masumiyetin kanıtlanana kadar ve hükümet senin iznin veya bilgin olmadan cihazına arka kapıdan erişip cihazında istedikleri her şeyi kontrol edebiliyor. Ee, bu mahremiyetine apaçık bir müdahale gibi görünüyor. Hiçbir sebep olmadan, herhangi bir mahkeme kararı olmaksızın, yani özellikle Birleşik Krallık'taysam kesinlikle bundan başka bir şeyi seçerdim. Çünkü başka bir ülkeyi seçerek telefonumun bu saçmalığın dışında kalması için resmen dua ederdim. Bu şekilde telefonumun bu saçmalığın kapsamına girmemesi sağlanmış olurdu. Ve bunu bilmemizin tek nedeni şirketin bunu reddetmiş olması. Ama bak daha sonra kabul edip etmediklerini bilmiyoruz. Çünkü her koşulda Birleşik Krallık'ta olduğunuzu işaretlemenizi kesinlikle önermem. Dürüst olalım, ifade özgürlüğü gerçekten özgür kabul edildiğinde en iyisidir. Ve Birleşik Krallık kesinlikle böyle bir yer değil. Yani Allah korusun bir politikacıya ibne derseniz ki çoğu öyle zaten neyse. O yüzden Polonya'yı seçelim. Uzun ve ayrıntılı bir tiraddan sonra işte geldik tirad. Ee, ve burada sayfada sıradaki yasal bilgiler, kullanıcı sözleşmesi, gizlilik politikası ve veri güvenliğimiz var.
Neyse, bu da komik tabii. Bunların her biri için ayrıntıları görüntülüye dokunarak tam olarak neye onay verdiğinizi okuyabilirsiniz. Nedense veri güvenliği için ayrıntılar seçeneği yok. Verilerinizle ne yaptıklarını öğrenemiyorsunuz. Burada veri güvenliği ile ilgili olarak cihazda varsayılan olarak veri şifrelemesinin etkin olduğu dışında başka bir bilgi yok. Tüm verileri fabrika ayarlarına sıfırlayarak silebilirsiniz. Yine de daha önce bahsettiğim cihazınıza arka kapı erişimi ile ilgili hiçbir şeyden söz edilmiyor. Bu da aslında verilerinizin gerçekten güvenli olmadığı anlamına gelir. Sadece şifrelenmiş olması ve birinin anahtara sahip olması onu güvenli yapmaz. Yani bunu dikkate almayın. Bu sadece size karşı bir küçümseme ve dikkatinizi başka yöne çekmek için bakın şu parlak şey eder gibi bir şey sorgulamayın diye. Yani bu aslında tamamen laf kalabalığı, hiçbir anlamı yok. Veri ya da kullanıcı sözleşmesi ve gizlilik politikası. Dürüst olalım, hiçbirimiz bunların tek bir kelimesini bile okumuyoruz. Yani cihazınızı kullanmak için hoşunuza gitmese bile bunları kabul etmeniz gerekiyor. Orada ne yazdığı aslında pek de önemli değil. Sırada başka bir cihaz kullanarak kurulum var. Yani örneğin başka bir telefonunuz varsa benim burada olduğu gibi. Sadece bunu kapatın. Böyle bir açılır pencere alıyorsunuz. Yeni cihazı kur seçeneği geliyor. Ve burada aslında kapatı seçip telefondan kurtulabilirsiniz. Çünkü bu tamamen berbat bir şey. Yani burada yapmanıza izin verdiği şey eski cihazınızdaki Google hesabınızı hızlı bir onayla bu cihaza aktarmak. Ve buradan sonra taşımak. Aslında taşımak yanlış bir kelime. Bulut hesabınızda saklanan tüm bilgileri yeniden indirir. Yani temelde Google'ın sizi gözetleyip hakkınızda bildiği her şey buraya sorunsuzca aktarılacak. Ama Google'ın kontrolü dışında kalan herhangi bir şey, örneğin Play Store dışında üçüncü parti bir uygulama indirmeye cesaret ettiyseniz, Google bunu aktarmakla uğraşmayacaktır. Oysa bunu hiçbir sorun yaşamadan yapabilmeleri gerekir. Ve hatta bu telefon uygulamanın nereden geldiğine bakmaksızın eski telefondan veri aktarmaya çalıştığınızda size sorun çıkarmadan bunu yapabiliyor. Umurunda bile değil. Ama Google ise tam anlamıyla özel bir kar tanesi gibi davranıyor. Ve işin içinden para kazanamayacaklarsa size yardım etmek için uğraşmazlar. Görünüşe göre cihazı kullanırken sizinle ilgili her türlü bilgiyi toplamak bile onlar için yeterli gelir sağlamıyor. Her neyse, kısacası bunu buna yapın ve atlayı seçin çünkü tamamen işe yaramaz bir saçmalık. Devam edelim. Şimdi Wi-Fi'ye bağlanmamız gerekiyor. Bu uygulama tamamen isteğe bağlı. Bunu yapmanıza gerek yok. Muhtemelen yapmak isterim ama kurulumun basitliği için bunu atlayacağım.
Ve sonra bu beni kilit açma yöntemine yönlendiriyor. Yani cihazımızı korumak için birkaç farklı yolumuz var. Şifre, parmak izi ve yüz tanıma seçeneklerimiz var. Şifre seçeneğinde ise aslında üç farklı yöntem bulunuyor. PIN, desen veya parola. Diğer iki seçenek olan parmak izi ve yüz tanıma ise biyometrik yöntemlerdir. Şimdi biyometrik yöntemler yüzde yüz güvenilir olmadığı için her zaman ek bir kilit açma yöntemi olarak PIN, desen veya parola seçmek zorunda kalacaksınız. Parmak izi, yüz tanıma ya da her ikisini seçmiş olsanız da fark etmez. Cihazınız bazen Allah korusun yüzünüzde ya da parmağınızda küçücük bir leke çıktığında kilidi açmakta sorun çıkarabiliyor ve cihazınız artık kilidi açmak istemeyebiliyor. Bu durumda herhangi bir yerde lekeniz olup olmadığını aldırmayan PIN, desen veya parolanızla baş başa kalırsınız. PIN, desen veya parolayı doğru girdiğiniz sürece cihazınızın kilidi açılır. Alternatif olarak cihazınızı korumamayı da seçebilirsiniz ama bunu yapmanızı önermem. Telefonunuzda çektiğiniz fotoğraflar gibi kişisel bilgilerinizin yanı sıra örneğin banka bilgileriniz ve benzeri pek çok şey bulunur. Bu tür verileri cihazınızı kaybetmeniz ve birinin bulması ihtimaline karşı korumanız en iyisidir. Tüm bu ayarları kurulum tamamlandıktan sonra daha sonra değiştirebilirsiniz. Ve eklemek istediğim bir şey daha var. Aslında bahsetmeyi unuttuğum bir şey. Tüm verilerinizi eski cihazınızdan bu cihaza taşımanın daha iyi bir yolunu size göstereceğim. Kurulumu bitirdiğimde, yani aslında bunu yapabilme imkanına sahip olduğumuz noktada bunu göstereceğim. Her neyse, burada konum tarama ve kullanıcıyla tanılama verilerini gönderme gibi bazı Google hizmetleriyle birlikte yeni bir tane daha var. Güncellemeleri ve uygulamaları yükle. Şu anda burada söyleyecek çok şeyim var. Google'ın yaptığı o ürkütücü, casuslukla ilgili paranoyakça saçmalıklara geri dönüyorum gibi hissediyorum. O yüzden gelin bunlara bir bakalım. Konum ve tarama ile kullanıcı tanılama verilerini gönderme gibi şeylerimiz var. Bu üçünün de birbiriyle bağlantılı olduğunu söyleyebiliriz. Diyelim ki konum seçeneklerinizi, taramayı ve kullanıcı ile tanılama verilerini göndermeyi kapattınız. Bu nedenle şu anda cihazınız hiçbir şekilde asla izlenebilir olmamalı. SIM kartı yok, ağa bağlı değil, ne mobil ne de Wi-Fi'ye. Başka cihazlara bağlanma erişimi bile yok, hiçbir şey yapamıyor. Bunun böyle olmadığını mı düşünüyorsunuz? Eğer bunun böyle olduğunu tahmin ettiyseniz doğru tahmin ettiniz. Kesinlikle bunu yapıyor. Sadece bunu burada size haber vermeye bile zahmet etmeden yapıyor. Harika, gerçekten müthiş. Ve eğer buna inanmıyorsanız bir suçlunun cihazını kullandığı ya da kullanmasa bile sadece yanında taşıdığı tüm bu vakaları düşünün. Temelde SIM kartı çıkarıyor, cihazı kapatıyor. Lanet olsun, eminim ki telefonu ikiye kırsanız bile hala izlenebilir. Ama şaka bir yana SIM kartı çıkarıyor, uçak modunu kapatıyor, Bluetooth'u, Wi-Fi'yi ve tüm o saçmalıkları kapatıyor. Ve yine de telefonun yeri tespit ediliyor.
Affedersiniz, nasıl oluyor bu? Belirtmek istediğim başka bir şey daha var. Hadi kendi telefonumu ele alalım. Android'de burada bir yerde küçük bir yeşil nokta olduğunu biliyorsunuz değil mi? Mikrofonun açık olduğunu ve sizi dinlediğini göstermek için. Peki eğer beni dinlemiyorsa, ki dinlemiyor, burada herhangi bir yeşil ikon yok. Peki bu durumda tamam Google dediğimde buna nasıl tepki veriyor? Dinlemediğini sanıyordum ve bak şu anda yeşil ikon var ama yine de dinliyor. Ve dahası e, hey Google, tamam Google, beni her zaman dinliyor musun? Bu tam anlamıyla saçmalık olurdu. Çünkü az önce tam olarak bunu yaptın. Çünkü söylediğim ifadeye tepki veriyorsun. Yani dediğim gibi bunların hiçbirinin aslında bir anlamı yok. Bunu Google'ın görmezden gelmesi için genel bir kılavuz olarak düşünün. Şimdi muhtemelen en sinir bozucu olacak ve günümüzde biraz daha önemli olan, ileride ise muhtemelen daha da can sıkıcı hale gelecek son şey, bu sonuncusu, güncellemeleri ve uygulamaları yükle. Bu çok belirsiz, saçma bir terim. Temelde sana zorla güncelleme yaptırmak için ve burada bir anahtar olmamasının bir nedeni var. Çünkü bir şey iznin olmadan yapıldığında bunu açıkça görebilirdin. İşte bu yüzden bu berbat şeyi kapatma seçeneğin yok. Teknik olarak yapabilirsin ve buna birazdan daha ayrıntılı olarak değineceğim. Ama bu dediğimiz şey aslında şu: sadece Android ve güvenlik yamalarına gelen güncellemeler değil, aynı zamanda O T A güncellemeleri de var. Muhtemelen istemeyeceğin güncellemeler de bunlar. Otomatik güncellemeleri kapatsan ve genel güncellemeleri devre dışı bıraksan bile cihazına zorla yüklenenler bunlar. Yani cihazının güncellenmemesi gerekirken O T A güncellemeleri buna aldırmaz ve hiçbir ilerleme göstermeden cihazına zorla yüklenir ya da senin bilgin ve iznin olmadan gerçekleşir. Bunlar temelde sistemin nasıl çalıştığını değiştirmek için cihazına zorla yüklenen güncellemelerdir. Örneğin son zamanlarda Google üçüncü parti uygulamaları yükleme yeteneğimizi kaldırmaya çalıştı. Ya da belki de denemediler ama temelde bunu yapacaklarını duyurdular. Ve büyük bir tepki nedeniyle bir adım geri attılar ama yine de iki adım ileri gittiler. Yani hala cihazımız üzerindeki hakkımızı kaybetmeye biraz daha yakınız. Ama her durumda bu O T A güncellemeleriyle yapılacaktı. Her şeyi kapatmış olabilirsin ama ağa bağlandığın anda bu berbat şey iznin olmadan cihazına yüklenecek. Ve imzalanmadıkları sürece üçüncü mağazadan ya da üçüncü parti uygulamalardan uygulama yükleme, güncelleme veya erişim hakkını kaybediyorsun. Şimdi dediğim gibi artık durum tam olarak böyle değil. Ama yine de bunu yapmak görünüşe göre çok daha sinir bozucu olacak. Yani dediğim gibi iki adım ileri, bir adım geri. Ve bunu kapatmanın hiçbir yolu yok.
Normalde bunu kapatamazsın. Teknik olarak yapabileceğin şeylerden biri, arka planda çalışan aktiviteleri görmeni sağlayan uygulamalardan birini yüklemek. Sanırım O T A güncelleme servisleri diye adlandırılan bir uygulama bulmak ve o lanet şeyi kaldırmak olurdu. Tabii ki bu olmadan Google bunu yapamaz çünkü servis artık orada olmaz. Ama bu aynı zamanda cihazını güvenlik açıklarına karşı savunmasız bırakır. Çünkü keşfedilecek herhangi bir güvenlik açığı artık güvenlik güncellemesi. Çünkü artık bunları almayacaksın. Ama eğer cihazının kullanım ömrü dolduysa, mesela Huawei Mate yirmi Pro gibi bir cihazda zaten değişiklikler yüklenecek ama güvenlik güncellemeleri gelmeyecek. Bu yüzden o çöpten kurtulabilirsin. Çünkü artık yeni güncellemeler almayacaksın ama sana faydası olmayan değişiklikleri almaya devam edeceksin. Yani bu durumda bu sorun olmaz. Ama öncelikli olarak bunu yalnızca cihazınızın destek ömrü dolduğunda yapın. Açıkçası güvenlik açıkları umurumda değil. Google'ın istediği zaman cihazımın nasıl çalıştığını değiştirme yeteneğini gerçek zararlı yazılımlardan daha büyük bir güvenlik açığı olarak görüyorum. Neyse, devam edelim. Gece güncellemesi, duvar kağıdı karuseli, global arama, hava durumu servisi gibi önerilen hizmetlerimiz var. Şimdi kapatmanızı önerdiğim bir şey var, o da duvar kağıdı karuseli. Kapatmanızı önermemin sebebi gerçekten kötü olması. Bu, cihazınızda rastgele gösterilen bir duvar kağıdından ibaret. Ayrıca gösterilecek bu duvar kağıtları örneğin meyve sepetlerinden plajlara, mimariye kadar değişiyor. Ya da rastgele egzersiz yapan bir kadın mesela. Ve örneğin tırnaklar gibi şeyler ve buna benzer şeyler. Ya da sadece parmaklar, manikür ve e, buna benzer saçma şeyler. Sevgilinize neden duvar kağıdınızda, ne bileyim, yoga yapan bir kadın olduğunu açıklamak zorunda kalmak istemezsiniz. O yüzden bunu kapatmak isteyebilirsiniz. Bu muhtemelen hayatınızı daha kolay hale getirecek. Ve dürüst olalım, erkekler olarak muhtemelen huzuru biraz daha çok önemsiyoruz. Bu yüzden bu daha iyi bir huzur sağlayacaktır. Aman tanrım, ters psikoloji kullanıyor. Harika karanlık desenler, bayıldım. Yani evet, bunu kapattığınızda artık biraz daha fazla huzura sahip olacağınızdan emin olabilirsiniz. Neyse, burada gerçekten bir sürü farklı saçmalık varmış. Yani bunların üzerinden geçebilir, istemediklerinizi kapatıp devam edebilirsiniz. Şimdi kullanıcı deneyimi programlarımız var. Yine devam etmek istiyorsanız bunun ne olduğunu okuyun. Açıkçası bunları gerçekten okumadan hiçbirine katılmıyorum. Devam edersek navigasyonumuz var ve butonlar ile hareketler seçenek olarak sunuluyor. İstediğinizi seçebilirsiniz. Ayrıca şunu da eklemek istiyorum. Bu iki navigasyon yöntemi için ayarlarda daha fazla seçeneğiniz var.
Yani hareketle gezinme ayarlarını kontrol edebilir ve neleri değiştirebileceğinizi görebilirsiniz. Kesinlikle değiştirebileceğiniz şeylerden biri de her iki taraftan hata ayıklama hareketinin hassasiyetidir. Ve görünüşe göre kurulum burada tamamlanıyor. Yani her şey hazır. Ve bahsettiğim gibi size göstermek istediğim son bir şey daha var. Bu da verilerinizi aktarmak için çok daha iyi olacak bir uygulama olurdu. Şimdi ikinci sayfada bulunan araçlara geçelim. Tam olarak şu küçük şey burada ve bu ikon da tam burada olacak. Şimdi araca tıklayacağım. Böylece Clone Phone'u görebilirsiniz. Bunu açıyorum. Ve burada temelde tüm verilerinizi eski cihazınızdan bu cihaza taşıyabilirsiniz. Ve eski cihazınızda Play Store'da ya da kullandığınız cihaza göre App Store'da Clone Phone'u aramanız gerekecek. Ve bunu indirdikten sonra bu iki cihazı birbirine bağlayabilir ve eski telefonunuzdan bu telefona hangi tür verileri taşımak istediğinizi seçebilirsiniz. Bu sayede fotoğraflar, videolar, uygulamalar, belirli uygulamalar dahil olmak üzere neredeyse her şeyi taşıyabilirsiniz ve hepsini taşıyabilirsiniz. Yani sadece Play Store'dan indirdiklerinizle sınırlı değilsiniz. Uygulama verileri de dahil. Yani temelde onlarda ayarladığınız tüm ayarlar, arama kayıtları, kişiler, mesajlar ve benzeri şeyler de dahil. Her şey buraya sorunsuz bir şekilde taşınabilir. Ve muhtemelen burada üç farklı klon telefon uygulaması bulacaksınız. Hepsi temelde aynı. OnePlus, Realme, Oppo. Hepsi aynı türden ana şirkete ait ve hepsi aynı şekilde çalışıyor. Yani hangisini daha hızlı indirebiliyorsanız onu seçebilirsiniz. Her neyse, bunları söyledikten sonra umarım bu sizin için çok faydalı olmuştur. Eğer öyleyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ve izlediğiniz için teşekkürler.